Yeah, be cool, just move with the groove. No funk in here, the beat way too smooth. Yeah, let's just do what we came to do. Just vibe with it, vibe with it. Vibe.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına. Bugün ne oynayacağız derseniz artık yavaş yavaş artık şekillenmesi lazım bir şeylerin. Ve ne olması lazım? Tabii ki bir saniye şunu şuradan kısmam lazım. Evet, bir şeylerin şekillenmesi lazım kardeşlerim. Neyin şekillenmesi lazım? O da artık Ultimate Team. <clears throat> Bu arada hastayım, kusura bakmayın. Artık Ultimate Team'e yavaş yavaş başlamamız lazım. 16.000 coins'imiz var. Şu an 16.000 coins'te iki tane seçeneğimiz var. İkisinden birini yapabiliriz. Yani şimdi düşünüyorum, ya online'da draft'a gireceğim. 15.000 coins'le giriliyor sanıyorum yanlış bilmiyorsam. Ya da 16.000 coins'e bir Türk Ligi kadrosu kuracağım. Şu an kadroma bakarsanız kadromda gerçekten bir şey yok. Yani çok kötü bir kadrom var ama ben bunu bu coins'lerimi, yani 16.000 coins'imi FUT Draft'a girerek değerlendirmek istiyorum. Kendime güveniyorum. İnşallah FUT Draft'ta finale kadar geleceğimi düşünüyorum. Oradan güzel pekler gelirse ya da iyi şeyler gelirse 15.000 jeton karşılığında gir. Aynen 15.000 jeton karşısında gir diyor ve artık battı balık yan gider. 15.000 coins'i verdik ve artık şimdi bize kadro yapma zamanı geldi. 4-4-1-1 diyor bakalım. Hayır. 4-4-2 Rolanti 3-3 defans olmaz. 4-3-3. Bu ne ya? Ben bir kere burada 5 defans görmüştüm. Her seferinde başa mı çıkıyor acaba bu? Neyse 4-3-3 defansif diyelim. Böyle mi oynasam? Aynen böyle oynayalım bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım diyoruz. İnşallah güzel bir kaptan verir bize. Devam etmek istiyor musun? Emin misin diyor. Eminim diyorum. Abo! Cristiano Ronaldo'nun siyahı geldi. Adamsın be. Koçum benim be. Cristiano Ronaldo'nun siyahı geldi. Forvet'i sona bırakacağız. Kaleciye bakalım şimdi. Kalede ne geldi? Şimdi İtalya Ligi'de bir ara Alman Ligi kalesi var. İngiltere Ligi'nin Tottenham kalesi var. Şu en baştakini bir kere geç. Bu nerenin adamı? Oyuncu bilgileri. La Liga. Aynen. Hangi takımda oynuyor? Getafe. Ah, kulakta tıkanlardan çok özür dilerim şu anda. Çok kötü bir şey olduğunu farkındayım. La Liga. Ronaldo da orada. Şu anda biz en mantıklısı La Liga'yı almamız. Defansa bakalım. Defansa bize kimleri verecek? Yine aynı şekilde bir dakika. 78. Bu adam nerede oynuyor? La Liga'da mı? Yok, Benfica. Portekiz. Bu da başka bir takım. Bu sanıyorum ki Fransa olması lazım. Lig 1. Aynen. O zaman Santana'yı alalım şimdilik. İkinci defansa kimleri alacağımızı düşünüyorum. İkinci defans Paris Saint-Germain'den geldi. İngiltere Ligi var. İtalya var. İtalya var. Ve yine Fransa var. Bize İspanya ama İspanyol. Raul Albiol. Raul Albiol şey değil mi ya? Stoper mi oynuyor? 61 hızı var. 73 hızlı bir adam var burada. 73. 73 hız. Fransa. Fransa. İspanyol. Paris Saint-Germain Fransa. Çok Fransız çıkıyor. Bunu alacağım ya. Hadi sağ beke güzel bir adam gelsin. Arbeloa geldi. Arbeloa'yı alalım. Çünkü İspanya Ligi'ne uyuyor daha çok. Sol beke de inşallah bir Marcelo falan gelirse dediğim anda İtalya Ligi, Fransa Ligi, İngiltere Ligi. İngiltere Ligi çok geliyor ya. Fransa Ligi, Arjantinli. İngiltere Ligi'nden alalım. Şimdi burası çok önemli. Aa çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Almanya Ligi ve Alman. Bu İspanyol ve hangi takım oynuyor? La Liga. Heh. Ama hızı çok düşük. 58 hızı var. 58 hızı var. 58 hızı var ama İspanyol. Hiç olmadı bunu alacağız mecbur yani. Burası hadi güzel bir adam gelsin. Siyah Andre geldi. Gerrard. Abi İspanya Ligi'nden gelenlerin hepsinin gücü çok düşük geliyor. Allah kahretsin ya. Şuraya bak. 59 şeyli bir adam ya. Pası 87 yalnız. Pası 87. Ama çok düşük 59 ya. 74. Bu adam nereliydi ya? Arjantinliymiş. Paris Saint-Germain'de oynuyormuş. Aa çok kötü. Portekizli Porto'da oynuyor. Şunu alalım çünkü defansta bir tane adamımız var ya. Hiç olmadı şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu değiştirebiliriz. Şimdi Türkiye Ligi'nden İtalya Ligi. Bu da İtalya Ligi. Bu hangi takım ya? İngiltere Ligi. Bizi bayağı zorluyor arkadaş bu ya. Çok zorluyor beni. Bir kere De Souza olmaz Türkiye Ligi. Bu da olmaz. Fransız bunu alabiliriz şimdi. Çünkü o bir tane arkasında şu da Fransızdı sanıyorum. Şu muydu? Yok. Hadi oğlum güzel bir forvet gel be. 89 speed. 90 speed. Dribbling önemli. 74 84. Dribbling 80. 74. Remi'nin driblingi çok düşük ya. Amrabat. Amrabat. Amrabat İspanya Ligi'nde oynuyor aslında. Aynen Malaga'da oynuyor. Amrabat olabilir. Ronaldo ile Amrabat. Olabilir diye düşünüyorum ama bir yandan da 78'lik Amrabat alacağıma 81'lik Remi ama dribbling iyi. Neyse Amrabat'ı alalım. Oh man şimdi.
Kadroyu ön izle. He, bunu koyduğumda ne oluyor onu gösteriyor. Bir dakika. Bunu da izle. Vela. Ha bak bunu ben bilmiyordum ya. Salah. Vela abi. Vela'yı aldık. Tamamdır. İlk 11'imiz şekillendi. Yani ilk 11 değil de ilk 11'e seçeceğimiz yani futbolcular şekillendi şu anda. Devam edelim. İyi futbolcular bekliyoruz. Bu ne lan? Neyse İspanya Ligi'ne devam edelim. Kaleci mi bu şimdi? Bunların hepsi kaleci. Abi 73 en güçlüsünü alalım. Çok kötü kaleci geldi ya. Abi oyuncular çok kötü gelmeye başladı ya. İspanyol ve İspanya Ligi'nde oynuyor sanırım. Aynen. Bunu da alalım. Caner Erkin. İspanyol var mı? Aynen. Bu nerede oynuyor? Rayo Vallecano. Bunu da alalım. Adamın siyah kartın hızına bak. 55 ya. Demek ki bu adam normalde nasıl acaba? Ne bu? Şimdi. Bu sanırım Benfica'da oynuyor. Aynen. Benfica. Almanya oluyor bu. Bu Alman ve Alman Ligi. Bu İtalya Ligi. Bu ne ligi olduğu belli değil. Lig 1 Fransa Ligi. Fransa Ligi. Fransa Ligi. Fransa Ligi. Fransa Ligi. Onu alacağım ve İtalya Ligi yapsam. Inter'de oyuncular vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir dakika bakayım bir. Inter'li oyuncular nerede? Ha bak şurada bir tane orta sahada bir adam var Inter'li. Aynen bunu alayım hiç olmadı. Tamam. <clears throat> Güzel. Quaresma geldi. İspanya Ligi'nden. Abi İspanya Ligi'nden gelen futbolcular hep kötü geliyor ya. Douglas Costa'yı koysam sağ tarafa hızlı. Sterling'i koysam ya da. Sterling. Ama Sterling daha düş. Sterling İngiltere Ligi. İngiltere Ligi ile şeyi mi değiştiririm acaba? Ne yaparım? Al abi Sterling'i al ya. Ne olur ne olmaz. Van Persie geldi. Chelsea'den Pedro geldi. Martinez var. Aa Martinez İspanya Ligi aynen. Gel koçum. Helal be. Kaleci geldi. Nasıl oluyor ya? Öyle denk geliyor mu acaba? Ben hiç bilmiyordum bunu ya. Luiz Adriano. Bakalım. Luiz Adriano Brezilyalı. Portekiz. Burada alınacak Luiz Adriano var. Reserve takım. Reserve artık. Ahan da gıdı gıdı. Bakayım. Real Sociedad'da oynuyor. Diğerlerinin hepsi Lucas'ı alalım. Paris Saint-Germain'den bir orta saha kurabiliriz diye düşünüyorum. Lucas gelsin. Ya zaten bir de şöyle bir şey var. Aha. Vallahi Messi geldi. Vallahi Messi geldi ha. Hiç fark etmiyorum ya. Messi geldi be. Ulan koçum benim be Messi. Şimdi. Almanya Ligi, Brezilyalı. Brezilyalıları mı toplasam? Hulk'u koysam. Bunun friki falan vardır ya. Hulk'u alalım.
Musa geldi CSK'da. Jesus Navas. Jesus Navas'ın hızı düşmüş ya. Olsun. 80. Bu kaleciymiş. Salah Roma'da oynuyor. Çok hızlı ama driblingi de iyi aslında. Olabilir mi? Olabilir mi? Yok ya, Musa'yı koyayım. Çünkü neden? İkinci yarılarda bunları dakika 70'ten sonra oyun almayı düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Burada bir İspanyol var. Burada hem İspanyol hem seviyede oynayan bir adam var. Sol açık galiba bu. Sol açıkta zaten Ronaldo var. Ha, buraya da Ibarbo'yu yolluyorum. Tamamdır. Şu an kadromuz tamam arkadaşlar. Şimdi hemen dizilimleri yapalım. Bunun yerine Martinez nerede? Martinez. Ne Martinez ya? Messi nerede? Yok ya, Messi mi koysam? Şöyle yapsam. Şöyle mi yapsam? Mesela bunun yerine şu... Bir dakika dur. Nerede? Böyle mi yapsam? Yoksa Messi'yi... Neyse böyle deneyelim bakayım. Şimdi Messi'nin arkasında İspanyol lazım. İspanya Ligi yani. Ya da bir dakika, benim kalecim İspanya Ligi değil mi? Bana ne gelmiş? Bu ne oynuyor? Sağ bek galiba. Yanlış mı biliyorum? Sağ bek. SAB ne ya? Kaleci pozisyon. Şu pozisyonun açılımını yazsalarmış ya. Sağ bek herhalde. Sağ bek olması lazım. Şu sol bek. Aynen sağ bek. Şöyle yapsam. Şimdi bir dakika, şuradan bir ilerleyelim. Bu ne? Bu da sağ bek. Bunu geç. Stoper. Orta saha. Sterling, Vela, Luis Adrian, Lucas, Ama Hulk, Musa. Zaten bunun hepsi ofansif adam gelmiş bana ya. Abi o zaman sağ bek, mağ bek bu da oynayacak. Şu. Bakayım. Aynen bu da oynayacak. Şu sol beki ne yapacağız ya? Sol bek. Bu İspanyol. İspanyol var mı? İspanyol var mı? İspanyol yok. İspanyol yok. Bunu bu beke koysam sağ bek, sol bek ikisi oynayabilir. Defans var mı hiç? Santana diyeyim. Hiç uymuyor ya. Bir kere bunu kesinlikle İspanya Ligi'nden olması lazım. Kesinlikle. Yok mu öyle bir adam? Amrabat'ı koyayım buraya. Santrfor diyor da Amrabat'ı burada oynasak bir şey olmaz ya. Brezilyalı stoper. Bir dakika, Brezilyalı stoper. Şöyle yaparım o zaman, bir dakika. Bunu da bunu değiştireyim. Bunu da bunu değiştireyim abi. Bu Brezilyalı değil mi? Bunda da Hulk'u değiştireyim. Nerede Hulk? Tamam, bu da Brezilyalı çünkü. He, bu olmuyor.
Bu olmuyor. Lucas'ı buldum. Lucas'ı buraya koyarım. O da Brezilyalı. Messi'yi buraya koyarım. Şurayı şöyle Brezilyalı yaptım. Şunu şuraya koyayım. Şuraya bir Brezilyalı daha var mı? Brezilyalı. Aha var. Luiz Adriano, Allah kahretsin. Aha Santana. Heh. Stoper stoper. Nasıl yapacağız? Vallahi olabilecek en iyisi bu diye düşünüyorum. Bir dakika şu ayarlardan şey değiştireyim ya. Benim kameranın açısını değiştirmem lazım. Vallahi arkadaşlar bence olabilecek en iyi kadro bu diye düşünüyorum ben. Şimdi forvetleri, forvet diyorum. İkinci yarı girecek hızlı adamları da şu ilk 11'e koyduktan sonra mesela kim? 78 sen çık. Tamam mı? Ibarbo sen de gel. 86, 90. 93, 92, 93. Heh, şu üçü. Şu üçü de ondan sonra şey olacak. Teknik direktör de İngiltere diyor. Öyle bir teknik direktör geldik arkadaş. Şuraya bak. İngiliz. İngiltere Ligi. Lig 2, Lig 2. İkisi de İngiltere Ligi. Çok kötü geldi ya. Fransa Ligi var mı? Fransız var. Lig 2 bunlarda. Olsun Fransız. Ne bileyim arkadaş. Hadi bakalım ilk rakibimiz gelsin şimdi. Rakip aranıyor diyor. İlk rakibimiz gelecek. Umuyorum ki buradan ilk maçı kazanmamız lazım. Çünkü bayağı bir coins verdik. 15.000 coins verdik. İlk maçtan elenirsek çok çok kötü olur. Umuyorum ki ilk maçı kazanacağız. Ve ondan sonra yorumumuza bakacağız. Boğazlarım bu arada hasta arkadaşlar. Boğazlarım hasta ne ya? Ben hastayım boğazlarımdan dolayı. Rakip aranıyor diyor. Hadi oğlum Messi be, senden gol bekliyorum koçum. Hazır. Heh. Sen beyaz yap da karışmasın kardeş. Nasıl oluyor ya? O istediği Roma gibi bir takım seçmiş. O formayı da seçebiliyor muyduk acaba? Ne yapmış? Oo, takım kimyası falan bak. Agüero'yu ileri koymuş. İngiltere Ligi. Oha, Messi falan gelmiş. Adama bak ya. Arjantinleri falan toplamış. Bir şeyler yapmış. Defansif oynayacak. Defansif bir oyun oynayacak. Tek forvet koymuş. 4-1-4-1. Hadi bakalım maç başladı.
Şeyin tribünleri sesi çok az geliyor. Onu biraz düzeltmek için birazdan bir start'a basıp ayarları düzeltmem lazım. Ah be oğlum, nereye be? Orta sahada top çeviriyor. Yapma oğlum. Geldi, aldı Santana. Aldı mı? Alamadı. Out. Start'a basalım bir. Şuradan şey yapmamız lazım. Ayarlar. Tribünlerin sesini açtık biraz. Ronaldo. Oynadı Arbeloa. Arbeloa. Döndü. Ronaldo tekrar gözleri Arbeloa'nın. Tekrar döndü. Oynadı Messi'ye. Messi. Messi. Bu neyin nesi? Ronaldo. Ronaldo müthiş bir çalım mı? Ronaldo içeri doğru sıyrılmaya çalıştı ama yani yapamadı bu hareketlerini. Şimdi oradan ani bir atakla çıkmak istiyor Kun Agüero.
It's such a privilege to watch him play. Well, he's got the ball on string, hasn't he? I mean, he's very.
Çok güzel. Lan vur lan. Kale. Heh. Oynadı Ronaldo'yu doğru oğlum aşağıda. Oynadı Ronaldo. Çok sakin Messi'ye. Messi şimdi bir ver kaç. Çok güzel bir oğlum.
Slight challenge that too.
Ya çok yaslandık beyler defansa ya.
Angel Di Maria.
Of. Çok yaslandık defansa. Şu koltuğu şöyle çekeyim. <clears throat> Orta geldi uzak direğe doğru. Kaleci çıktı, aldı orada topu. Lucas. Tekrar bir L1 üçgen yaptı Lucas. Lucas gole gidiyor. Lucas gole gidiyor. Ortada kim var bilmiyorum. Orada açtı. Messi vuracak mı, vuramadı. Aha. Oyna. Şimdi Lucas önüne. Lucas kaleci karşı karşıya kalabilir. Lucas. Lucas. Hocam penaltı yok mu? Aldı tekrar. Şimdi bastırıyoruz. Portakallar bastırıyor. Vur oğlum. Kaleci karşı karşıya. Vurdu, kaleci kurtardı. İkinci pozisyon. Ronaldo olmadı. Aha. Oha. Oha. Hocam ne oluyor ya?
In an area like this,
Evet, belli bir dakika.
Uf. Bir pres var orada. Pres sonuç verdi Ronaldo önüne. Ronaldo aşağı doğru döndü. Ronaldo sıyrıldı, kaleye gidiyor. Ronaldo kaleye gidiyor. Ronaldo. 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 Oyna lan. La bana bak ya. Abi Aaron Ramsey mi ne var ya? Top ona ne zaman gelse aklımda Alem Ramsey'den razı. O şarkı var, o geliyor nedense. Orada şekil yapmaya çalıştı bize ama tabii ki yapamadı. Şimdi oynadı Amrabat. Amrabat'tan inanılmaz salakça bir pas. Aha. Çok iyi. Yürü oğlum Messi. Vallahi rakip kötü oynamıyor. Fena oynamıyor yani. Oynat. Ben mi yaptım? Ayıp hocam, ayıp. Ronaldo. Oyna lan. Oyna Ronaldo'ya. Yürü koçum. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. %100 golü kaçırdım ya. Arka direk. Vur oğlum. Ah siktir ya. İkinci direk. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo sıyrıldı. Birebir. Ronaldo. Ronaldo. Karşı karşıya. Ronaldo. Gol! Koçum benim be. Koçum benim be. Öyle bir girdi ki ceza sahasının içine. Herkes ben buradayım. Ben buradayım. Sakin olun. Sakin olun. Ben buradayım. Ronaldo'nun golüyle 1-0 öne geçiyoruz. İnanılmaz bir gol attı Ronaldo. 872 kişiden sıyrıldı. 879.sü geldi, ona dedi ki çekil lan dedi önümden dedi. Abi. Şuradan bir şey yapmam lazım. Ronaldo mükemmel oynuyor bugün. Harbiden şaka bir yana ben bu FIFA'nın driblingini falan çok sevmeyen bir adamım. Ronaldo'nun siyah kartındaki adam acayip gidiyor ya. Şu siyah karttaki Ronaldo acayip inanılmaz gidiyor ya. İlk yarı 1-0'lık üstünlüğü elimize aldık. Artık rakibimizin biraz daha açılmasını düşünüyorum. Yani açılacağını tahmin ediyorum.
Plays down the wing, keeping the wide attack going. Now he's looking for support.
Çok güzel oğlum. Şimdi Messi. Messi. Oyna Lucas'ın önüne. Lucas Leiva. Lucas. Yürü oğlum.
They look promising there in that wide area.
Bir hatalı pas.
Javier Pastore.
Yürü oğlum Lucas.
Allah kahretsin. Da adını söyleyemedim birisi. Messi'nin önüne doğru attı. Messi bir an kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Messi kaleye doğru gidiyor. Messi kaleye gidiyor. Messi, Messi, Messi. Allah'ım neyi kurtardı kaleci? Allah'ım neyi kurtardı kaleci?
On back very quickly.
Yuh artık ya. Hadi oğlum Ronaldo. Uzak direğe doğru. Kim var orada? Kimse yok. Aha. Lan.
Doing this, trying to jostle the opponent off his stride. Sanchez. Moving forward, some danger to the opposition now they're here.
Dokun.
From Marquinhos.
Ronaldo. Messi. Oynadı aşağı. Şimdi Lucas'ın önüne. Lucas gidiyor. Lucas kaleci karşı karşıya kalabilir. Lucas gidiyor. Lucas Leiva. Lucas. Lan. Allah kahretsin seni, ne yaptın? Abi bu oyunda Lucas gibi bir adam nasıl gidemiyor kaleye ya? Ya şu oyunu işte bu yüzden sevmiyorum ya. Lan ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun?
Read the mind of the opponent. Here's a chance.
Yürü oğlum.
On to Ronaldo.
Arka direk. Allah için vur Messi. Vurursun. Allah kahretsin ya. Çok güzel be. Start'a basalım. Şimdi Messi ile Lucas'ı değiştiriyoruz abi. Lucas'ın yerine hangisi daha hızlı? Sterling hızlıdır. Sterling'i koyayım. Aynen. Ronaldo'yu şöyle şuraya alayım orta sahaya. Onun yerine de şuraya Musa'yı koyalım. Hadi bakalım. Hayır. Hayır. Oo! Oo, inanılmaz. İnanılmaz. Sterling git. Çok iyi. Koş oğlum.
Oo, hocam. Hocam, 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 hocam. Heyecan dorukta. Kanat değiştiriyoruz. Şimdi araya oynadı. Araya oynadı. Messi. Messi'den bir orta. Sterling vur kafayı artık.
Well, the atmosphere's improving now. Now the home team need to improve. He's delivered a show. Yeah, time is running out. It's now or never. They've got to lift the game. Great tackle.
Abi son dakikalar. Dakika 88 bu saat. Ya offside varmış ya. Ve ilk maçı kazanıyoruz be. İlk maçı kazanıyoruz. 1-0'la bir üste çıkıyoruz. Umuyorum bir üstte de aynı performans sergileriz. Gerçi adam da yani kötü değildi, boş değildi ama kalecimiz orada mükemmel bir kurtarış yaptı. O kurtarışa çok şey borçluyuz. Bir turda rakibimiz kim olacak bilmiyorum. Şimdiden rakibimize kötü şanslar diliyorum. Çünkü güzel. Güzel. 600 coins güzel. Sevdim. Sevdim. 600 coins sevdim. Hemen ileri diyelim. 1-0'lık zor bir galibiyet aldık. 1-0'lık ve ikinci tura yükseldik. Paralarımız artıyor.